Selam. Tamam kızım.
Çetin o.
Geliyor. Bekle Çetin, bekle. Ana.
Çetin o. Lafları görüyor musun?
Hepiniz yeni bir videomuza, evimize, hanemize hoş geldiniz. Selam verin bakayım kızlar dönüp bize bir. Allah, annemdeki havaya bak. Anne gözlüğünü dışarıda taksaydın bari.
Yok şeydeyim burada taksi çıkacağım zaten.
Kızımın da kombini çok güzel oldu. Turuncu çorapları olmadı ama pembe çorabı kalmamış.
Yok şeyi turuncu.
Saçlara bak.
Ördeğe turuncu.
Saçlar yine darmadağın. Demin topladım ha.
Ver elini.
Ördeği turuncu mu? Ha evet doğru. Zürafa anne o.
Hop. Neyse işte bakmadım.
Kızım göster kombinini anneannesi. Göster kızımın kombinini.
Dön kızım annene bir bay bay yap. Annene bir öpücük at.
Görünmüyor ki. Dur. Gidiyoruz ama.
Hadi gel, hadi gel.
Gidiyoruz, hadi gel arabaya arabaya. Şimdi saat beş.
Arabamda.
Bugün ben akşamcıyım, işe gidiyorum.
Arabamda.
Çeto nerede ki? Ondan sonra bir yürüyüş yapacağız.
Gel aşkım buradan gel. Gel aşkım buradan gel. Aşkım buradan gel.
Sonra Çeto'yla Denizoviç eve. Anam benimle kalacak. Annem geliyorum. Kızımın kombinini gördünüz mü? Ya. Anneanne aç kapıyı. Anneanne diyebiliyor, anne diyebiliyor ama demiyor.
Araba.
Nannanno diyor ikimize de. Aç kapıyı.
Aç. Aç arabanı.
Haydi bakalım.
Oraya koyuyor. Bilmem ne yapıyor. Kapış kapış alıyorlar. Kavga diyor.
Neyi?
Suyu dışarıya koymayın diye kavga ediyorlardı bizimle.
Ha. Yok kapalı burası ama sabahleyin.
Kapış kapış su alıyorlar. Bekle.
Annemin, ay şuranın haline bakın. Perişanlık. Ama biz sokaktayız. Niye? Bu dürdüşü gezdireceğiz. Bugün eline taç verdim. İnşallah yoldan bir şey toplamaz. Kızım elindeki ne? O ne kızım?
Kaç.
Taç. Doğru diyor ona, doğru diyor.
Kaç.
Her gördüğüne doğru diyor. Kızım doğru mu?
Kızım araba geliyor bak.
Hadi kenarıya geç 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 geç. Ay şöyle ileriye geç, ileriye. Anneannesi tut elinden, ileriye git.
Gel, gel elini ver bana.
İleriye git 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 git. Şuradan anne tut tut tut.
Ver elini bana. Kenardan gidiyorum.
Kıpırdamıyor <laughs> yerinden. Yanlış yere durdu. Şurada dur anneannesi. Kenarda durun.
Tamam burada duracağım.
Araba geçsin öyle.
Araba geliyor, burada duracağım.
Heh, dur kızım. Dur anneciğim dur. O da gitmeye, arabanın da gitmeye niyeti yok. Yavaş çekim. Araba, araba.
Haydi. Allah.
Bekle, bekle kenardan, kenardan.
Yalnız bak bak.
Buradan kenardan gideceğiz.
Araba geçince direkt yolun ortasına.
Bak kenardan gideceğiz, kenardan. Buradan kenardan gideceğiz, buradan kenar.
Anne şurada bir tane villa var. Onun villanın demirleri geniş.
Bak bak şuradan kenardan gideceğiz.
Oraya giriyor yalnız. Oraya çak, oraya çok dikkat et.
Gel, gel. Gölgeye gel.
Öbür sokağa girelim dedim. Bu sokaklar çok güneş. Sağ tarafa.
Sen gel. Ah, karşıya mı geçtin sen?
Nereye? Heye, arabanın poposu dışarıda kaldı.
Hı.
Mecbur oraya girdim. Arabamızı buraya koyduk. Evet kızım, arabamız burada.
Araba geliyor kızım, kenara gel.
Heh. Yok anne, araba daha nerede? Geç kızım gel.
Kenara gel.
Gel böyle kenarıya gel. Gel annem.
Gel, araba geliyor, araba geliyor, kenara gel.
<gasps> Bakıyor uzaktan, iyice kontrol ediyor. <laughs> Şöyle kenardan yürüyebiliriz.
Araba kenardan yürüyelim yavaş yavaş.
Yürü kızım. Aynen. Heh, yürü. Dün müşterinin bir tanesi geldi. Bir tanesi değil, bir karı koca. Şimdi geç kızım. Anne dur, kenarda dur.
Kenara, kenara, kenara kızım, kenara.
Kenarıya. Kenarıya geldi. Araba geldi. Kenarıya dur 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 dur. Heh. Anne tutsana. Anne tut çocuğum.
Kenara kızım, kenara, kenara.
Anne öyle bırakılır mı kenarıya diye.
O kenarda duruyor. Hadi yürü.
Hadi yürü. Yürü. Her şeyden de her şeyden de tadıyor.
Her şeyden de tatsın.
Elimde şey var. Ee, portakallı gazoz var. Bugün dedim su almayayım, değişik bir şey içelim artık dedim. Dışarı çıktım. Ama denize de, anne denize su alıyordum ben, unutmuşum.
Şuradan mı gidelim?
Senin suyundan. Hadi geç kızım, bu tarafa dönelim. Gel, orası çok güneş. Kuşu gördün mü, kuşu bak. Gel. Oh be, gölgeymiş.
Kaybolalım mı kızım?
Ondan sonra kaybolalım mı? Ay Ferhat nasıl seviniyor.
Niye?
Sen bugün bir saat geç çık dedim. Hafta sonunda bir saat geç gelirsin dedim. Pikniğe de gideceklermiş. Annemi arayayım da diyor, erken başlamasın diyor. Oh, ışık çok güzel. Ondan sonra ama geç gel, iki buçukta geleceğim diye nasıl seviniyor.
Hadi gel.
Kızım o ne ya?
Ay, at onu, at, at.
Nereden buldun onu? Gene buldu eline bir şey.
At o pis, pis o pis.
Atmaz hayatta anne. Şimdi onu kaç saat gezdirecek dur bakalım Allah bilir. Gene bir boru bulmadığına iyi.
Pis bir şey.
Koca boruları yok ve ağaç dalı. Bir şey değil. Yürü kızım. İşte müşterinin bir birisi diyeyim, karı koca gelmişler. Anamı soruyorlar. Burada diyorlar bir hanımefendi vardı sizin anneniz. O artık gelmiyor diyorlar.
Ondan sonra ben de dedim ara ara geliyor annem dedim. Hayır hayır diyorlar. Hep sizin olduğunuz zamanlarda geliyordu diyorlar. Nerelere dikkat ediyorlar? Anne. Nasıl ne ince şeylere dikkat ediyorlar. Biz hiç fark etmiyoruz. Onlar nasıl fark ediyor, her şeye dikkat ediyor. Adamların işi yok, gücü yok. Bir tanesi diyor ki sen diyor her gün çocuğu alıyorsun, elinde telefon diyor. Konuşa konuşa geziyorsun diyor. E dedim çekim yapıyorum dedim. Tek tek soruyorlar.
Aşkım yoruldun mu?
Çok ama çok güzel oluyor. Bu mahalleye alışıyorum.
Niye yavaş yürüyorsun oğlum?
Ee, seneye mahallenin muhtarlığı bende diyor.
Yoruldun mu?
<laughs> Allah bir köpek hırıltısı geldi.
Güzel kızım.
Uy anne tut çocuğu bir yerden fırlamasın.
Ne?
Köpeğin hırlamasını duymuyor musun? Ben duyuyorum. Anne çocuğu tut tut, Allah korusun.
Gel kızım gel. Gel. Gel korkutur seni şimdi gel.
Gel kızım gel, korkarız şimdi gel. Şuradan zıplar mı? Bir de zeytinleri toplayana kadar kalanlar varmış. Aynen.
Adamlar yalan.
Zeytinleri boşuna ekmiyorlar. Allah. Kız sandalyenin şeyiymiş ya.
Köpek değil o.
Kadın sandalyeyi ittiriyormuş. Köpek nasıl hırlıyor diyorum. Ha zeytinin dibine toprak atıyorlar bak.
Hmm.
Toprak şey yapıyorlar, ekliyorlar. Şurada. Annem. Kuzum. Özledin mi sen buraları?
Çocuğun elini tut.
Araba geliyor kızım. Kenarıya geç. Şöyle zeytinin dibine toprak ekliyorlar bak.
Yürü aşkım yürü.
Olması gereken bu. Dur araba geçiyor anneannesi, dur. Dur. Tamam gidebiliriz kızım şimdi.
Hadi ver elini şimdi. Ver elini.
Araba gitti. Araba gitti ama maşallah kızıma benim ya. Geçen gün denize gittik.
Tam güneşe gelmişim.
Evet şimdi şuradan ağacın gölgesinden geçeceğiz.
Eyvah eyvah eyvah.
Denizde size dedim çekim yapayım ama tabii ki çekemedim. Sizce niye? Bende öyle bir kudurgun kız var ki çekilecek gibi değil.
Şuradan mı geçsek? Burayı iyi seyretmiş.
Anne burası ana cadde, çok araba geçiyor. Sokak sokak gidelim böyle.
Ama bura hep güneş.
Aha ağacın gölgesi işte.
Hani? Yok.
Aha gölge.
Öbürsü?
Gerisi gene aynı. Aha, oradan ilerleyeceğiz işte.
Yok kızım yok.
Anne oradan çok araba geçiyor. Ana yoldan.
Ben döneyim o zaman şuradan kızlarla.
Ay anne senin bu huyların.
Kızım ben yandım yandım.
Anne gölgeden gidiyoruz ya işte. Aha gölge ben görüyorum.
Hani?
Aha anne gölge.
Tamam da şurayı geçtim mi? Nerede?
İyi tamam dön hadi buradan dön. Dön.
Ha, gel kızım gel. Yok baksana nereden?
Şuradan dön. Kızım dön gel dön gel. Dön anneciğim buradan gidecekmişiz gel.
Dön aşk dön. Dön aşk dön dön aşk. <laughs> Yerim seni ben.
Koşturup duruyorum.
Özlemiş özlemiş. Özlemiş buraları.
Yanlarına gezemez.
Sağa dön kızım. Sağ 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 sağ.
Bu tarafa gel aşkım. Bak böyle böyle gel.
Böyle demeyeceksin. Sağ diyeceksin.
Sağa gel. Sağ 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 sağ.
Kızım Deniz. Deniz.
Deniz bak bisiklet geliyor bak Deniz.
Deniz.
Döner o bak. <laughs> Hadi gel.
Cin gibisin Deniz, cin. Hadi gel sağ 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 sağ. Gel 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 gel.
Öne geç. Öne geç. Öne geç aşkım, öne geç. Geç şuradan önümüzden yürü aşkım. Heh, şöyle gölgeden hadi yürü. Deniz, denize gidelim mi?
Deniz, ay. Denize böyle şimdi gideceğiz. Arabayı park ettik. Deniz görünüyor yolun altında ama orası kayalık. Denize gireceğimiz yer ileride. Biraz yüz metre yürümemiz lazım.
Maşallah zeytinler mükemmel.
Denizi görüyor ya.
Harika maşallah.
Atlayacakmış uçurumdan. Ne anne?
Kenardan, kenardan, oradan değil, oradan değil.
Harika olan neymiş?
Zeytinler maşallah yıkılıyor bu sene.
Hepsinde yok.
Gel. Araba geliyor. Kenar, kenara. Bak. Hadi annesi. O aşılı değil olmaz. Hadi gidelim.
Yok. Bunda da var. Bu güzel. Hayır, her evdekinde yok. Kısmetli bence. Bazılarında dop dolu zeytin var. Bazılarınınki bomboş.
Baksana bu sene zeytinin yılı maşallah.
Öf, maşa buna gübre falan vermişlerdir anne. Şuna bakar mısınız?
Kenara kızım, araba geliyor.
Sanki üzüm gibi. Aferin kızıma. Aferin. Heh. Arabayı görüyor, duruyor. Araba geçiyor.
Tamam ortaya gitmeyeceğiz. Ortadan gitmeyeceğiz ama.
<laughs> Hayır, yolun ortasından gidilmez annem.
Bak yolun ortasından gitmeyeceğiz.
Kenardan gidilir.
Kenardan yürüyeceğiz. Aşkım buradan yürüyeceğiz.
Kenardan.
Araba geliyor bak. Görmeyiz arabaları. Bak bak motor var. Bak motora bak motora. Aa!
Bu mahallenin yirmi bin nüfusu varmış anne.
Hmm.
Ama yirmi binin yirmi bini acaba yazın mı? Kışın mı?
Kışın da bir var.
Kışın da çok. Ama bu sene kışın nasıl olacak? Yurt dışındakiler kışın geleceklermiş artık Türkiye'ye.
Çekme kızım.
Yazın başka ülkelere gidiyorlarmış çok sıcak diye.
Nasıl?
Şimdi yazın çok sıcak ya.
Hı.
Türkiye'ye gelmiyorlarmış. Dayanamıyorlarmış.
Evet.
Ee, ondan sonra kışın geliyorlarmış.
Yok ya bayılıyorum ya.
Kışın da yirmi beş yirmi altı derece denize giriyorlar. Bayılıyorlar canım, o kadar geliyorlar ama eskisi gibi değil bak. Arabanın camı yok, siyah örtü örtmüşler.
Çok anne denizi gösterecek şekilde o kadar gitme. Denizi görürse durmuyor.
Tamam, şuradan gidelim.
Herhalde biz bu sokağa hiç girmedik be.
Evet.
Buradan hiç geçtiğimizi hatırlamıyorum. Ha geçtik. Şöyle geçtik arkadan yandan. Bak şurayı hatırlasana. Yan tarafına kocaman ev sığar demiştik. Şurası büyük. Geniş zamanında adam almış koymuş işte. Zamanında biz babama dedik buralardan bir ev alalım dedik.
Kenardan, kenardan tatlım bak kenardan gidilecek.
Gezen tavuk yumurtası da varmış burada.
Bak kenardan. Heh, kenardan yürü.
Babam da buralar hep bataklık. Buralardan ev mi alınır? Sinek, pislik, durulmaz buralarda, yazık günah verdiğim paraya dedi.
Kenara kızım, kenara, kenara kızım. Arkamızdan araba gelir gel.
O zamanın zamanı babam Mercedes almış değil mi anne?
Evet.
O Mercedes'ten ucuzdu evler burada. Babam Mercedes'i beş altı bin liraya mı ne aldıydı? Evler üç bin lira mı iki bin lira mı neydi? Hani konuşmuştuk ya. Hatırlamıyor musun?
Mercedes değildi. Broadway, yok ne Broadway ya başka bir şey.
Mercedes'ti ya. Mercedes'ti ya. Bozulan o Mercedes değil miydi? Ben Mercedes diye atıyorum. Babam arar sorarım. Bak böyle.
Kenara kızım.
İşte alacaksın koyacaksın zamanında eline fırsat geçince değerlendireceksin.
Baban alsaydı zaten şimdi çoktan satardı.
İleride ne oluyor demeyeceksin. He?
Çoktan satardı yani.
Hey babamın öyle huyları var. Babamın elinde ne para durur ne mal durur. Alır alır satar alır satar.
Hadi yürü kızım yürü kenara. Bak araba gelir. Bak arkamızdan araba gelir. Böyle olmaz. Şuradan kenardan yürüyeceğiz.
Kenardan kenardan kenardan.
Bak aha geldi bak. Heh.
Kaç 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 kaç.
Kenardan yürüyeceğiz. Şuradan kenardan. Kenardan kenardan. Ha, şöyle.
<laughs> Ey benim kızımın yol kızımın.
Daha kenara git. Biraz daha kenara git.
Heh.
Gitmez. Bak araba geliyor ama.
İşte böyle.
Araba geliyor arkamızda.
Biz böyle gezmeye devam edelim.
Heh, şuradan kenardan yürü. Hadi gel.
Bugünlük de videoyu bu kadar kısa tutalım. Değil mi kızım? El salla kızım kameraya. Öpücük at bir. Hani bir öpücük at?
Kiralık.
Aa, yok. Kiralıkmış burası. Bak. Şöyle. Efsane bir yer ama. Kim bilir kaç bin liradır. yirmiden aşağı vermiyordur. Bin dolar. Ben size söyleyeyim. Evet dediğim gibi şimdilik videomuzun sonuna geldik.
Kenara, kenara gelir misin?
Bugünlük bu kadar olsun. Kızım. El salla anneciğim. Yok.
Yok sallamadım.
Rüzgara kendini bırakıyor. <laughs> Hepiniz sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Abone olmayı unutmayın. El salla anne.